Menisküsleri hepimiz biliyoruz. Hepimizin dizinde iki tane menisküs var. İç ve dış menisküs. Bunların yırtıkları da oldukça sık karşımıza geliyor ve genelde cerrahi tedavi uyguluyoruz. Son on yıldır özellikle menisküs yırtıklarının özel bir formu tanımlandı. Daha doğrusu yırtığın yeri itibariyle menisküsün kök kısmındaki yırtıkların dizde erken dönemde eklem kireçlenmesi hastalığına neden olduğu artık kanıtlanmış durumda. Bizim de hekimler olarak menisküsün kök yırtıklarına bakış açımız oldukça değişti. Dış menisküsün kök yırtıklarını iç menisküse göre daha erken yaş gruplarına görüyoruz ve bunlar genelde ön çapraz bağ yaralanmalarıyla birlikte genelde spor yaralanmalarına eşlik ediyor ve onları da çapraz bağ ameliyatlarıyla birlikte cerrahi olarak tedavi ediyoruz. İç menisküsün arka kök kısmı yırtıldığında eklemde deformasyon hızla ilerliyor ve iç menisküs dışa doğru kayarak kıkırdak yüzeyleri arasındaki temas yüzeyleri ve basıncı artıyor ve hastalar eklem kireçlenmesi sürecine gidiyor. Yaptığımız değerlendirmelerde özellikle klinik ve M R olarak eğer ileri derecede bir kıkırdak sorunu yoksa muhakkak menisküs kök yırtıkları cerrahi olarak tedavi edilmelidir.